Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyoruz baba oğul olarak.
Yani her spor videosunun girişinde uzun zamandır video atmıyorduk diyoruz.
Bayağı biz ama gerçekten uzun oldu yani.
Ama bu sefer bayağı bir oldu.
Senin kanalında özellikle.
Bayağı bir süredir ben video atmıyorum spor üzerine.
Aynen.
Siz de yorumlarda belirtmişsiniz spor videosu istiyoruz, spor videosu istiyoruz diye. Bu yüzden size çok güzel bir video içeriğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız?
Bugün e, bench press'i nasıl e, arttırdık, yaptığımız hatalar neler, e, ne nasıl düzelttik bunları anlatacağız. İnşallah sizlere de faydası olur. E, bu arada bir şey daha söyleyeyim. E, biz hoca değiliz arkadaşlar. Yani bunun üzerine lisans falan almadık veya eğitimini almadık. Biz sadece kendi üzerimizdeki hataları anlatacağız size. Siz yapın demiyoruz.
Aynen öyle. Sıkıntılarımızı anlatacağız, tecrübelerimizi size aktaracağız ve eminim ki sizin de bench press'iniz bu şeylerin sayesinde artacaktır.
Aynen, çünkü benim e, en son attığımda e, yüz altmış kilo. Bir hafta, bir hafta oldu yani.
yüz altmış kilo. Yani bir hafta önce falan yüz altmış kilogramı kaldırdı.
Evet. Ee, yarışmada en son yüz otuz beşte kaldım ya. <laughs> Mesela en son gittiğimiz yarışmada e, I P F yarışmasında yüz otuz beş kiloda kaldım ya.
Yani bayağı bir en son.
<laughs> Bench press'te.
Yani ben de e, yüz beşte kalmıştım. Şu an yüz yirmi iki buçuğa çıktım. Hatta bir e, yaklaşık bir iki ay kadar ara verdim. Küçük bir sakatlık yaşadım. Onun üstüne bir de yüz yirmi iki buçuğa çıktım. Şu anda da artışlar gayet güzel.
Sizler fazla sıkmayalım arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim.
Videoya başlamadan önce video içeriğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bench formunuz ve leg drive'ınız, arch'ınız, bunlar üzerine odaklanacağız.
Aynen.
Daha sonrasında da ekstra hareketler, yani sırt olsun, kanat olsun,
Yani geliş, e, bench'i geliştirdiğimiz hareketleri, bize faydası olan hareketleri, izole hareketleri göstereceğiz sizlere.
izole hareketleri size aktaracağım.
Önce yaptığımız hataları gösterelim size.
O zaman tabii ki fark etmez.
Ben mi başlayayım?
Şimdi arkadaşlar öncelikle yani kilo artmıyorsa, yani bench'te sürekli idman atıyorsunuz ve kilonuz artmıyorsa öncelikle gözden geçirmeniz şey formunuz. Yani
Aynen. Ben, ben bundan önceki mesela yatıyordum bu şekilde. Dümdüz.
herhangi bir arch vesaire yok.
Bacaklarım şey yapmıyorum, böyle düz. Ee, hiçbir şekilde yani kasmıyorum kendimi yani. O kadar bir şey yapmanız lazım ki ağırlığın altına yattığınız zaman.
Yani Yani şöyle anlatayım. Eğer powerlifting sporu yapıyorsanız e, bench press'i arttırmak için sadece göğüs kaslarını değil, ayrıca bacaklarınızı ve yani leg drive'ınızı ve arch'ınızı da kullanarak, skapulanızı sıkarak itiş yapmanız gerekmekte.
Tüm hatamızı hatamızdan başlayalım önce. Alıyordum mesela. Aynı şekilde bu şekilde dümdüzüm.
Dümdüz yani bacaklar,
Yani ne kalçamı sıkıyordum ne bir şey yapıyordum. Dümdüz. Alıyordum. İndiriyordum. Daha önceler zaten ben powerlifting'e başlamadan önce ya bu seviyede kaldırıyordum. Böyle. Bir de baş, başımı kaldırıyordum böyle.
yani
Ee, bir de indiriyordum indiriyordum. Bir anda gevşetiyordum kendimi. Vurdurup kaldırıyordum. Bu çok büyük hata.
çok büyük hata. Kendinizi asla bırakmayın.
Burada gevşetiyorsun çünkü kendini. Kaslarını gevşiveriyor bir anda. Gevşetiveriyorsun. İlk hatam bu.
Aynen.
Senin mesela oğlum.
Ben e, şöyle anlatayım. Yani en başta yaptığım şey aslında babam hareketiyle, yanlış hareketiyle aynı. Yani şöyle anlatayım. Normal bench'e yattığım zaman bacaklarımı havaya kaldırsam da aynı kiloyu kaldırıyordum. Yerdeyken de aynı kilo. Çünkü bacaklarımı kullanmıyordum. Şimdi size şöyle göstereyim. Normalde yaptığınız zaman bir arç yaparsınız ve aldığınızda kaldırırken bacakları kullanarak kendinizi arkaya doğru itersiniz. Tabii ki geçerli lift almak için kalçanızın yerden kalkmaması gerekiyor. Kalçanızı indirirken gevşek bırakın. Kaldıracağınız zaman sıktığınızda, yani bacaklarınızı kullanıp kalçanızı sıktığınızda daha yüksek bir itiş gücü sağlarsınız.
Evet. İkinci hata triceps. Tricepsimi yani güçlendirmedim. O kadar aşırı güçlendirmedim. Ee, diğer bir hatam yine aynı şekilde yattığım zaman e, çok geniş aldığım zaman yani bazen çok geniş alıyordum böyle.
Hmm.
Yani gücümü tam veremiyordum. Geniş tuttuğum zaman. Bunun belli bir tutuş açısı var. Çok geniş açı aldığım zaman e, gücümü tam veremiyordum. Bir hatam mesela bir hatam da bu benim. Aynı şekilde e, ben oğlumda da gözlemlediğim, gözlemlediğim aynı şekilde Ali de yani geniş tutuş yapıyordu.
Aynen. Ama şöyle bir şey var. Kimisi geniş tutuşla daha güçlü iter.
Yani
Çünkü hareket mesafesi kısalır. Ama hani bizim genetiğimiz aynı olduğu için dar tutuşta daha güçlü hisseder, hissediyoruz.
yani şöyle diyeyim.
Aynen.
Yakın, vücuda yakın tutuyorum ben.
Vücuda yakın. Yani kollarımızın açılmaması lazım. Bir de bu konuya değineceğim. Kolların açılma sıkıntısı. Yani ben direkt göstereceğim. O kadar yanlış bir form ki. Normal aldım ağırlığı diyelim.
Normal iniyor. Yani kollar açık değil, iniyor. Kalkacağı zaman şöyle bükülüyor. Çünkü <laughs> vücut itemiyor. Kollar açılıyor. Şimdi ben e, bunu genellikle dar tutuşa geçtiğim zaman daha çok yaşamaya başladım. Hatta küçük bir sakatlık da yaşadım. Daha sonra sıkıntıyı şöyle çözdüm. Elleriniz, yani ben tuttuğum zaman dirseğim, yani bileğim şu şekilde düz dururdu. Bunu biraz daha geriye yatırdığım zaman, bakın siz de denediğinizde görün. Geriye yatırdığınız zaman geriye açmasını engelleniyor. Bir şekilde engelleniyor. Yani geriye açma şansınız olmuyor. Çünkü buradaki eklem geriye izin vermiyor. Barı tuttuğunuz için. Bu şekilde güzel bir form sağladım diyebilirim.
Bir diğer hatam e, nedir? Yine aynı yani on sekiz yaşlarda tabi bilmiyoruz. Alıyordum bunu. Neredeyse boğazıma yakın indiriyordum ya. Neredeyse yani boğazıma yakın indiriyordum şuraya.
O şekilde omzunuzu sakatlayabilirsiniz.
Direktmen buralara zarar verdim. Ama şu an çok şükür e, iyi yani. Bayağı bir o geçti yani çok şükür.
Yani genel olarak şu kısma, göğsünüzün tam altına gelecek şekilde indirdiğinizde zaten anlarsınız. Zaten yani yanlış bir kısma indiriyorsanız, çok öne veya çok aşağı indiriyorsanız itiş yaparken anlarsınız gücünüzün azaldığını.
Evet.
Bir formu var onun. Tam şu kısım. O kısma geldiği zaman zaten arçta yaptığınız için beliniz geriye doğru gidiyor ve o şekilde yine göğsünüze temas edip push yapabilirsiniz.
Neler yaptık, neler ekledik, ee, ekstra hareketler neler, bencimizi arttırmak için ee, onları anlatalım size.
Aynen. Sadece bench press yaparak bench press'iniz artar ama yavaş artar veya bir yerden sonra tıkanırsınız.
Kesinlikle. Ya yani
Çünkü sadece yani itiş yaparak şey olmaz. Omzunuzu geliştirmeniz gerekiyor, trisepsinizi geliştirmeniz gerekiyor.
hepsini şimdi sırayla anlatacağız yani. Ne işte üzerimize denediğimiz hatalarımız, e, düzelttiğimiz şey zaman neler yaptık, kaç kiloya çıktık.
Aynen.
Mesela al, almadan önce, e, barı almadan önce sırt kaslarımı öyle bir sıkıyorum ki aşağı doğru basıttırıyorum. Aynı şekilde kalçamı sıkıyorum. Hatta içeriye doğru biraz daha bacaklarımı çekiyorum. Bu şekilde kendimi öyle bir motive ediyorum ki
Aynen.
barı tuttuğum anla bence başlamış oluyorum yani.
Bara temas ettiğiniz zaman bench press'e başlamışsınızdır.
Bench başlamış oluyor. Yani kendinizi öyle bir konsantre edin ki kalçanızı, tüm vücudunuzu sıkın, hatta bacaklar komple öyle bir aktive edin ki
Kendinizi kasın.
aldım.
Yani bunu çok hızlı aşırı indirirseniz bütün şeyiniz dağılır. Bütün kas, kaslarınızı gevşetmiş de vaziyete gelirsiniz.
Yani kontrollü şekilde indirin.
Kontrollü. Aldım bunu. Yani kontrollü indirdim. Yani birkaç saniye bekledim.
Pause, press.
Kaldırdım. Patlattım. İndirdim.
Pause, press, rack.
Patlattım.
Aynen bu şekilde. Yani indirme hızından kastettiğimiz boşluğa bırakıp şey yapmayın. Tabii ki hızlı indirebilirsiniz ama kontrollü şekilde yaptığınız sürece hiçbir sıkıntı olmayacak.
Kontrolü kesinlikle son iniş noktaya kadar bırakmamamız lazım.
Kendinizi sıkın.
Biz yani ben önceden bırakıyordum hatamda dediğim gibi. Şimdi artık bırakmıyorum. Kontrolü indiriyorum.
Hı hı.
Patlıyorum.
Bench'in yarısı bacaktır. Bench press'in yarısını bacağınıza kaldırırsınız. Hatta yüksek bench press yapanlara bakın. Bench'ten indikten sonra bacaklarını tutarlar. Çünkü bayağı bir titreyerek kaldırırlar yani.
Aynen. Bacak kaslarını falan, kalça kaslarını çok aktif etmeniz lazım. Ki art, yani daha güçlü basmamız için.
Daha güçlü basmanız için. Şimdi genel olarak bench press formunu bu şekilde anlattım. Şimdi size e, bunun dışında izole hareketleri yaptık biz arttırmak için. Benim ilk eklediğim, hatta neredeyse tek yaptığım şey bu.
Lateral.
Military press.
Alıyoruz bunu. İndiriyoruz. Basıyoruz. Burada e, ön omuzları aktif ediyorum. E, bencini etkileyecek. Yine aynı şekilde sırt kasların aktif oluyor.
Aynen.
İndirdiğin zaman sırt kasların aktif oluyor yani. Çünkü tüm omuzla basıyorsun burada. Burada da yine aynı. Yani genel kolların açılmaması e, önemli bence.
Zaten çok fazla izin vermiyor kollarınız yani.
Yani ben benim indirişim vücuda, yani şöyle göstereyim. Vücuda yapışık vaziyette. Bu şekilde indiriyorum. Kollarım vücuda yine aynı bench'te yaptığım gibi yapışık vaziyette basıyorum bu şekilde. Bir diğer e, etkileyici hareket, yani bencimizi arttırmada triceps. Bencinizi etkileyecek bir triceps.
Hareket, aynen. Triceps itişlerde çok fazla önemli.
Çok etkiliyor, çok aşırı. Çünkü şöyle düşünün, indiriyorsunuz. Buradaki, buradan da aşırı bir güç alıyorsunuz, ekliyorsunuz.
Bu şekilde yine yapabileceğiniz hareketler mevcut. Triceps hareketleri.
Aynen.
Barla yapılanlar olsun, gerek makarayla yapılanlar olsun, <clears throat> dumbbell'la yapılanlar olsun.
Makara sisteminde.
Bu şekilde tricepsinizi geliştirebilirsiniz. Tabii ki yine beş çarpı beş tarzında güç idmanı olarak da yapabilirsiniz.
Aynen.
Veyahut da kas geliştirmeye yönelik üç çarpı on.
beş çarpı üç yani şey olarak ekleyebilirsin.
Aynen. Bodyci tarzı üç çarpı on. Yani sonuç olarak oraya bir kas eklemeniz lazım ki Sizin kasınız büyüsün ve güçlensin. Bu şekilde iki tarzda da hem powerlifting tarzında hem de bodybuilding tarzında izole hareketleri ekleyebilirsiniz.
Bir diğer e, etkileyen şey bilek.
Cidden önemli.
Bilek hareketleri muhakkak yapıyorum yani idmanlardan sonra ekliyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bilekleriniz ne kadar güçlü olursa e, bilek kasınız e, aynı şekilde itişiniz de güçlenmiş olur.
Tutuşunuz artar. Yani zaten videonun başında bahsettiğim şu elinizin şu şekilde bara alma mevzusu, direkt şöyle yaptığınız zaman buradaki bilek kasınızın kasıldığını hissedersiniz.
Aynen şöyle.
Orayı güçlendirmeniz lazım ki ağırlığı aldığınızda güçlü hissedin kendinizi ve itişte de yine bir performans sağlasın.
Diğer hareketimiz e, çekiş.
Sırt kasları.
Sırt. Sırt kaslarınızı hiçbir zaman e, yani es geçmeyin.
Es geçmeyin.
Yani biz geçmiyoruz.
Özellikle.
Kendi üzerimizde test ettiğimiz e, nedir? Mesela alırız bunu, çekiş yaparız. E, nedir? E, yere otururuz. Aynı şekilde çekiş yaparız. E, yine aynı şekilde sırta çekiş yaparız. Bunları da muhakkak eklenmesi lazım yani.
Çünkü sırtınızdan da güç alarak itersiniz. Yani bench press biraz kompleks bir harekettir. Yani squat ve deadlift'e göre benim daha kompleks bulduğum bir hareket. O zaman bu şekilde anlattık.
Videoyu
Size tavsiyelerimizi verdik. Yaptığımız hataları anlattık. Hatalarımızdan nasıl ders çıkarttığımızı ve nasıl toparlandığımızı anlattık.
aynen.
Videonun sonuna geldik.
E, bu arada ben bir kanal açtım.
Abone olun.
<laughs> Aynı e, kendi adıma. Benim içeriğim iki farklı e, içerik üzerine e, kanalım benim. E, birincisi kümes hayvanları üzerine. E, bunun üzerine işte kuluçka makinesi tarzı falan bunları e, anlatıyorum. Veya işte el, el işçiliği falan tarzında zaten videolar girdiğiniz zaman görürsünüz. İkinci bir konumda böyle spor. Yani iki kanal, iki, iki konu üzerinde.
İki konu üzerine. Bu şekilde bir YouTube kanalı var.
Evet, iki konu üzerinde ilerliyorum.
Ben linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmına girip babamın kanalına abone olabilirsiniz.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Bu şekilde bitirelim.
Bu şekilde sonlandıralım.
Evet.
Siz de bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol sporlu günler.
Bol sporlu günler.